GECEYİ SECDESİYLE AYDINLATAN SAHABİ Abdullah b. Ömer radıyallahu anh. Abdullah b. Ömer radıyallahu anh 625 yılında Mekke-i Mükerreme'de doğdu. Babası İslam'ın ikinci halifesi Hazreti Ömer radıyallahu anh ile beraber Müslüman oldu ve onunla birlikte hicret etti. Hendek Savaşı dahil düzenlenen birçok sefere katıldı. 85 yaşında Mekke-i Mükerreme'de vefat etti. Abdullah b. Ömer radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Hafsa radıyallahu anha validemizin kardeşi olduğu için hane-i saadete sürekli yakın olmuştur. Öğrendiği peygamberin söz ve uygulamalarını Müslümanlara ulaştırmıştır. Bu yönüyle o 2630 rivayet ile en çok hadis nakleden ikinci sahabidir. Onun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyma konusunda sahabe arasında da farklı bir yeri vardır. Ona olan sevgi ve bağlılığı Abdullah'ın bütün hayatına yansımıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hakkında söylediği "Abdullah ne iyi insan, bir de gece namazı kılsa" hadisini işittikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisine nail olmak için gece namazını hiç terk etmemiştir. Gecelerini uzunca durduğu secdelerle bizi de Efendimiz'den naklettiği hadislerle aydınlatmıştır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.